Touch my.
Merhaba arkadaşlar, Baglı Oyuncu'da birlikte karşınızdayız. Ben Demir. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Nasıl skin yapılacağını göstereceğim. Play Store'dan Play Store'a girerek Minecraft'ınız tabi zaten olması gerekiyor. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra Google Play Store, buraya Skin Stealer yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Skin Stealer for Minecraft çıkıyor arkadaşlar kendinize. Bunu indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Burada istediğiniz skin'i yapabilirsiniz. Mesela ünlülerini de yapabilirsiniz. Mesela ben Ozan Berkil'i seviyorum. Ozan Berkil'i tıkladıktan sonra Ozan Berkil'in skin'i çıkıyor arkadaşlar burada. Mesela nasıl desem, gereksiz yazalım bakalım çıkacak mı? Ya bazen çıkmaya da olabilir. Gereksiz. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Oy, böyle çok çirkin. Evet, böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gereksiz o da çıktı. Gereksiz o da ne şeyi çıktı. Mesela Batu 05. Gördüğünüz gibi Batuhan Çelik'in de şey çıktı arkadaşlar. Skin'i nasıl desem bir tane de Burak. Evet, Burak yazınca bu çıkıyor arkadaşlar. Ama galiba Minecraft evi yazınca da çıkmıyormuş. Evet, onu ben bir araştırırım, buluruz. Mesela arkadaşlar Kenan Nos yazınca göz gibi Kenan Nos'un skin çıkıyor böyle. Böyle bir hali. Bununla hiçbir işe yaramıyor galiba Kenan Nos. Böyle arkadaşlar. Mesela kim olsun? Kim olsun? <laughs> Hem bulamadıysanız, skin ismi beğenmediyseniz ben bunları istemiyorum diyor. Şurada sağ üst köşede random'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve size böyle böyle şekilli tasarımlar veriyor, sunuyor size. Spider-Man, The Flash gibi şeyler de var arkadaşlar. Süper kahramanlar. Mesela buraya arkadaşlar Atakan yazalım. Atakan'ın arkadaşımız yine böyle, böyle daha güzel. Atakan. Emir yazalım. Böyle böyle isim koyarak da çıkabilir böyle. Çok güzel oldu. Bu da güzelmiş. Böyle böyle arkadaşlar skin yaparak gösterebilirsiniz. Şimdi ben bir tane skin seçeceğim.
Kim olsun? Batu olsun. Yok, gereksiz olsun. Gereksiz olsun. Sonra bu çıkıyor arkadaşlar. Ay, böyle olsun abi, böyle. Sonra buradan arkadaşlar Save skin'e tıklayıp full overlay skin, full overlay çıkıyorsunuz. Sakın buradan böyle çıkmayın. Bu çarpıya basarak çıkın arkadaşlar. Çünkü ben hep böyle çarpıya basmadan çıkıyordum. Hiç olmuyordu. O yüzden yapmayalım. Minecraft o sonra bana boh çıktı demeyin falan, tövbe tövbe, şaka şaka. Şaka yapmıştım. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Browse'ye tıklayınca şurada skin üstünde şuraya skin üstüne tıklayınca galeri şey seç veriyor sana. Galeriye çıkınca zaten indirden tabi daha hemen gelmiyor arkadaşlar bu. Bir de bunları silelim. Bir dakika. Lan. Lan ben onu istemedim ki. Galeri yalnızca bir defa arkadaşlar. Göz gibi geldi arkadaşlar. Skin buraya tıklayınca ay, tıklayınca buraya geliyor arkadaşlar. Göz gibi Steve olsun, böyle gereksiz odanın skin'i geliyor. Burada gelmez çünkü Survival mod, ay Survival 1 dünya yarattığında gördüğünüz gibi gereksiz odanın skin'i geldi arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Herkese günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Video kapatamadım. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.